Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Buradan hepinizi kocaman kucaklıyorum ve haftanın kişisi olan Peyman Türkan Akyol'a geçiyorum. Bu hafta sizlerle birlikte Peyman Türkan Akyol'u tanıyoruz ve tanımaya da devam edeceğiz. Peki kimdi Peyman Türkan Akyol? O bir doktordu değil mi? Aynı zamanda Cumhuriyet'in ilk Sağlık ve Sosyal Yardımlaşma Bakanı'ydı kendisi. Bunun yanı sıra seçilen ilk kadın rektördü de değil mi? Tıp alanında eğitim almış, dahiliye ve göğüs hastalıkları alanında da uzmanlaşmıştı. Birçok başarısı olan bu kadını tanımaya, onun biyografisini benimle birlikte dinlemeye ne dersiniz? Hadi gelin başlayalım. Peyman Türkan Akyol. İşte karşınızda. Peyman Türkan Akyol on iki Ekim bin dokuz yüz yirmi sekizde İstanbul'da dünyaya geldi. Bu görmüş olduğunuz onun küçüklük resimlerinden biri. İlk ve orta öğrenimini subay olan babasının görevi nedeniyle Anadolu'nun çeşitli okullarında yaptı. İşte karşınızda, e, Türkan Akyol'un babası. Her yıl okul değiştirmek zorunda kalmıştı. Neyse ki İstanbul'da başladığı Erenköy Lisesi'ni aynı okulda bitirebilmişti. İşte o lise. Tıbba merakı vardı. İşte bu yüzden Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. Bu görmüş olduğunuz Ankara Üniversitesi'nin bir görseli. Aynı fakültenin göğüs hastalıkları anabilim dalı asistanlığını tamamladı. Sonrasında sırasıyla doçentlik ve profesörlük kadrosuna kadar yükseldi. O dönemlerde Fransa ve Hollanda'da kısa süreli burslu çalışmaları da oldu. Hatta bir süre New York'taki Albert Einstein Tıp Fakültesi'nde solunum fizyolojisi üzerine çalışmalar yaptı. Bu vesileyle Türkiye'nin veremle mücadelesinde de uzun yıllar fakültesinde görev aldı. On binlerce doktor ve uzman hekimin yetişmesi için de önemli çalışmalar yaptı. Ama onu Türk tarihinin önemli bir kadın figürü yapan şey bu çalışmalarından daha çok siyasetle olan yakın ilişkisiydi. Ülkemiz o, o zaman zor bir dönem geçiriyordu. İşte o zor yıllarda meclisin dışından bağımsız olarak Türkiye'nin ilk kadın sağlık ve sosyal yardım, Bakanı, yardım bakanı olarak göreve getirildi. Bu onu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın bakanı yapar. Bir süre çalıştıktan sonra eski işine yani üniversitedeki profesörlüğüne geri döndü.
Buradaki çalışması devam ederken üniversitenin rektörlüğüne seçildi. Bu da onu Türkiye'nin ilk kadın rektörü yapar. Peki nedir rektör acaba? Rektör, bir üniversiteyi yasalar uyarınca yöneten, üniversitenin akademik ve yönetimsel olarak en üst düzey yetkilisidir. Evet, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın bakanı ve rektörüne yaptık yolculuğumuzu. Onun hayat hikayesi göğüs hastalıkları asistanlığından Türkiye'nin ilk kadın rektörlüğü ve bakanlığına uzanan uzun bir başarı yoludur.
Evet çocuklar, sizlerle birlikte Peyman Türkan Akyol'un hayatına dair yeni bilgiler öğrendik ve onun başarı öyküsünü dinledik. O halde şimdi gelelim günün görevine. Bugünkü görevimiz e, Peyman Türkan Akyol gibi iç organlarımıza dair yeni bilgiler edinmek, değil mi? Peyman Türkan Akyol dahiliye uzmanı demiştik. Peki neydi dahiliye uzmanı? Bizim iç organlarımızı inceliyordu. Onlardaki rahatsızlıkları tespit edip yardımcı oluyordu, değil mi? O halde biz de bugün birlikte iç organlarımız neler bir düşünelim. Acaba görevleri neler? Bunları da bir düşünelim. Boşaltım sistemimizin görevi ne mesela? Ya da bu sistemde yer alan organlarımız hangileri olabilir? Ve sonrasında Vücut Süzgecim adlı etkinliğimizi ailemizden yardım alarak yapalım. Sizlerle paylaşacağım bilgi sayfasını incelemenizi ve etkinliğimizi gerçekleştirmenizi istiyorum. O halde sizden gelecek olan videoları, görselleri sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri kocaman öpüyorum ve hoşça kalın diliyorum.